Oturum başkanlığını yapmak üzere Sayın TESMER Başkan Yardımcısı Nevzat Pamukçu'yu kürsüye davet ediyorum. Aynı şekilde hocamız İnci Şalcı'yı, Mustafa Günü ve Halim Bursalı'yı da konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Teşekkürler.
Sayın Başkan Yardımcım, Sayın Kurul Üyesi arkadaşlarım, sevgili meslek mensupları, sizleri gerek şahsım gerekse eğitmen arkadaşlarım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Özel bir günde, özel bir seminer olması dileğiyle ilk konuşmayı bayan eğitmen arkadaşımız İnci Şalcı'ya veriyorum. İnci Şalcı bizlere e-fatura, e-fatura arşiv, muhafaza ve ibraz ve kayıt saklama ile ilgili arasındaki özel farklarla ilgili olaraktan özel bilgiler sunacak. Kendisine başarılar diliyorum. Buyurun sevgili eğitmen arkadaşım.
Teşekkür ederim hocam. Sayın Başkan Yardımcım, Sayın Kurul Üyeleri, değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün güncel vergi ve muhasebe uygulamaları başlığı altında e-uygulamalardan bahsedeceğiz. Son dönemde hayatımıza oldukça yoğun bir yer kaplayan elektronik uygulamalar bunlar. Aslında bu uygulamalar 2011 yılındaki 5 numaralı eylem planında zaten çok uzun dönem öncesinden belirlenmişti ve açıklanmıştı. Bugün elektronik fatura sürecinde ve elektronik defter sürecinde olacağımız. Elektronik uygulamalarla nelerden bahsedeceğiz burada? Neler katacak bizim hayatımıza? Öncelikli olarak arşivlemede tasarruf sağlayacak. Aslında esas ana temeli kayıt dışı ekonominin engellenmesi bu konuda. Arşivlemede tasarruf olacak dedik. Ne olacak? Büyük arşivler, arşiv odaları olmayacak, arşivleme dolapları, klasörlerimiz olmayacak. Bundan sonraki arşivlerimiz kendi bilgisayarlarımız olacak bu süreçte. Muhasebe tarafında ve finans tarafında faturalardaki mutabakatsızlıklar ortaya çıkacak. İşte kayıp faturalar sonlanmış olacak. Özellikle dönem sonlarında bizi sıkıntıya sokan kayıp fatura süreçleri. Finans tarafında çek vesairede, ödeme taahhütlerinde ya da işte sisteme girişlerdeki problemler çözülmüş olacak. Çünkü her şey anlık olmuş olacak bu süreçte. Tabii ki işin bir taraftan da çevresel boyutu var. Çevremize baktığımız zaman ağaçlardan da çok ciddi bir şekilde tasarruf etmiş olacağız. En azından ağaç kesilmesini de engellemiş olacağız bu süreç içerisinde. Ve en önemli nedenlerinden bir tanesi ilerleyen günlerde de konuşacağımız elektronik denetim sistemine yavaş yavaş geçeceğimizin altyapısı hazırlanmış olacak bu süreç içerisinde.
Maliyenin şu ana kadar aslında öngördüğü 2014 yılı planındaki öngördüğü yaklaşık 20 bin tane firmanın elektronik uygulamaya geçmesi yönündeydi. Şu an itibariyle yaklaşık 19.630 tane firma sistemde aktif olarak elektronik fatura kullanıcısı olarak sistemde mevcut. Yaklaşık 25 tane firma elektronik arşiv hizmeti veriyor. 37 tane firma özel entegratör hizmeti veriyor ve 5 tane firma da bunun içinde bu tabii ki e-faturanın içinde 13 tane de kamu kurum ve kuruluşu var. 5 tane de firma e-arşiv fatura hizmetini vermeye devam ediyor. 2014 yılı için demiştik, maliyenin öngörüsü 20 bin tane firmanın elektronik uygulamaya geçmesi yönündeydi. 19.630 dedik şu andaki sayıyı yaklaşık olarak. 2015 yılı için beklenen hedefler yaklaşık 50 bin tane firmanın sisteme dahil olması yönünde olacak. 2016 yılı için 100 bin tane ve 2018 yılından itibaren de ekonomideki mükelleflerin çok büyük bir kısmı, piyasadaki büyük bir kısım elektronik uygulamalara geçmiş olması öngörülüyor bu süreç içerisinde. Gelecek olan taslaklar, slaytlarımıza zaten belirteceğim. Taslak halinde vergi usulü kanunu 421. maddesi şu anda daha henüz yeni taslağa yürürlüğe girmedi. Bu belirlenen hadler düşürülmeye başladı zaten bu süreç içerisinde ve amaçlanan hedef şu andaki yelpazeyi genişletmek ve herkesin elektronik uygulamaya geçmesini sağlamak yönünde olacak. Elektronik uygulama ne demek peki? Bir kurumun, kültürün, iş modelinin, organizasyon yapısının, iş süreçlerinin, ürün ve hizmetlerin, çalışan, müşteri ve iş ortaklıkları ve diğer tüm sosyal paydaşlarının yararını gözetecek bir bütünlük içinde değiştirilmesi sürecinde bilim ve iletişimden, yani teknolojiden faydalanması anlamına geliyor aslında elektronik uygulamalar. Türkiye'de ilk elektronik uygulama zaten çok uzun zamandır hayatımızda olan elektronik beyanname ve elektronik bildirge ile hayatımıza girdi 2004 yılında. 2005 yılında BABS formlarının sisteme dahil olmasıyla girdi. 2006 yılında BEDOK uygulaması, EFKS ve sözleşme bildirimleri, elektronik ortamda yeminli mali müşavirlik raporları ve mükellef bildirim formları ile 2012 yılında bu örnekleri çoğaltabiliriz. Zaten uzun bir dönemdir biz bu sistemin bir parçası olarak devam ediyoruz süreç içerisinde. Biz dün neden bahsediyorduk? Faturadan bahsediyorduk, defterden bahsediyorduk ve beyannameden bahsediyorduk. Bugün elektronik fatura, elektronik defter ve elektronik beyannameden bahsediyoruz. Yarınki süreçte de önceden hazırlanmış beyannamelerden ve elektronik denetimden bahsedeceğiz. Çünkü şu anda uyguladığımız sistemin altyapısı elektronik denetime çok uygun bir hale gelmeye başladı yavaş yavaş.
Peki elektronik fatura ne demektir? Hayatımıza nasıl girdi ve bundan sonraki süreçlerde ne olacak? En önemlisi şu: kağıt ortamda düzenlediğimiz faturada hangi cezai şartlar varsa, hangi gün içinde kesilmesi gerekiyorsa bütün sorumluluklarımız aynı şekilde elektronik fatura içinde geçerli olacak. Elektronik fatura hayatımıza girmiş farklı bir belge türü değil. Aynen kağıt ortamındaki gibi. Artık elleyemeyeceğiz, faturalarımızı bilgisayarımızda kesemeyeceğiz, çıktısını alamayacağız. Onun yerine elektronik ortamda keseceğiz ve faturalarımızı karşı tarafa göndermiş olacağız. Elektronik fatura uygulamaları aslında 2013 tarihinin yıl sonuna doğru çıkartan vergi usul kanunu tebliğleriyle gündeme gelmişti ve 2014 yılının Ocak ayından itibaren aktif olarak kullanılmaya başlanacaktı. Daha sonra vergi usul kanunu tebliğleri uyarınca hazırlık aşamalarının tamamlanması için 1 Nisan 2014 tarihine kadar bu süre uzatılmıştı ve aktif olarak kullanıcılar, zorunluluk kapsamında olan ya da ihtiyari olarak sisteme geçen kullanıcılar 1 Nisan 2014 tarihinden itibaren süreçte aktif olarak varlıklarını sürdürmeye başladılar. Elektronik fatura ve elektronik deftere yasal zeminine baktığımız zaman konuya ilişkin olarak Vergi Usul Kanunu 397, 416, 421, 424 ve Aralık 2013 tarihli 433 numaralı genel tebliğlerinde, 1 ve 2 sıra numaralı elektronik defter tebliğlerinde ve yine Vergi Usul Kanunu'nun 58 ve 67 numaralı sirkülerinde çok detaylı bir şekilde süreçlere kimlerin dahil olması gerektiği ve alt yazılımlarının nasıl olması gerektiğine dair detaylı bilgiler mevcut şu anda. Ayrıca kayıtlı kullanıcılara ulaşmak istiyorsanız e-fatura.gov.tr ya da e-defter.gov.tr adresinden de kayıtlı kullanıcılar listesi, bununla birlikte işte hangi firmalarla arşiv hizmeti alabiliriz ya da elektronik defter uygulamasındaki kullanım kılavuzları neler? Çünkü çok farklı teknikler geliştiriliyor orada da. Bu süreçlerdeki faydalanabileceğiniz internetteki linkleri verebiliriz. Elektronik fatura uygulamasında biraz genel olarak temel bilgiler üzerinden devam etmek istiyorum. Elektronik fatura demiştik ya ayrı bir belge türü değil. Yine Vergi Usul Kanunu'nun 229 ve 232. tebliğlerinde belirtildiği üzere kağıt faturanın modern ticari hayata uygulanmış hali olarak karşımıza çıkıyor. Bu sistemde var olabilmeniz için iki tarafında kayıtlı kullanıcı olması gerekiyor. Kağıt ortamında geçerli olan bütün cezai şartlar, düzenleme süreleri yine elektronik fatura içinde geçerli olmuş olacak.
Yine kayıtlı kullanıcılara düzenlenecek demiştik elektronik faturada düzenleme tarihinin yanında saat ve dakikasının yazılmasıyla birlikte elektronik fatura çıktısı bizim için irsaliye yerine geçecek. O zaman şunu diyebiliyoruz, artık bundan sonra elektronik fatura kullanıcıları irsaliyeli fatura düzenlemeyecek. Yalnız şöyle bir durum var. Normal şartlarda elektronik faturanızı kestiniz, PDF olarak çıktısını aldınız, saklama amaçlı hiçbir işinize yaramayacak. Mutlaka bunu elektronik ortamda arşivliyor olmanız gerekiyor. Elektronik faturayı ancak irsaliye yerine kullanmak istediğiniz zaman o da malın sevki sırasında kesmeniz şartıyla üzerine dakika ve saatinin yazılmasıyla elektronik fatura irsaliye yerine kullanabilecek. Ne yapmanız gerekiyor? Malın üzerine sevki sırasında düzenlediniz, saatini ve dakikasını yazdınız. Daha sonra üzerine irsaliye yerine geçer ibaresini yazdınız. Şirketin kaşesini vurdunuz, imza yetkilisi tarafından imzalandı ve sizin elektronik faturanız artık irsaliye yerine geçmiş olacak bu süreç içerisinde. Yine elektronik fatura düzenlenebilmesi için sisteme her iki tarafında kayıtlı olması gerekiyor demiştik. İki tane kayıtlı kullanıcı var. Birbirlerine elektronik fatura kesebilmesi mümkün bu süreçte. Ama aklımıza hemen şöyle bir soru geliyor. Diyorsunuz ki ben kayıtlı kullanıcıyım, fatura keseceğim ama karşımdaki mükellef kayıtlı kullanıcı değil ve kağıt ortamında fatura düzenliyor. Ne yapacaksınız? Yine aynı şekilde kağıt fatura düzenlemeye devam edeceksiniz. Önemli olan iki tarafında sisteme kayıtlı olması. Eğer iki tarafta sisteme kayıtlıyken hala kağıt fatura düzenleniyorsa birazdan anlatacağım cezai hükümlerle karşı karşıya kalacak ki bayağı ciddi rakamlar aslında bunlar. Ne dedik? Kağıt fatura düzenliyorsa karşı taraf sisteme dahil olmamış olabilir ya da ihtiyari olarak geçmemiş olabilir. Yine kağıt ortamda fatura düzenleyeceğiz ve faturalarımızı yine kağıt ortamda alacağız.
Hemen araya girip söyleyeyim mi?
Kayıtlı kullanıcılara
Bu kağıt fatura yine elektronik ortamda düzenlenen fatura mı olacak? Ayrı bir fatura mı basılacak böyle durumlar için?
eğer karşı taraf eğer sisteme dahil değilse kayıtlı
Hayır, olmayan, sisteme dahil olmayan bir işletme için konuşuyorum.
kağıt ortamında faturayı nasıl kesiyorsanız aynı şekilde kesmeye devam edeceksiniz.
Ya işte bir yerde şey yedekte fatura olur da işte kullanmayan.
Aynı kağıt faturalarınızı kullanmaya devam edeceksiniz. Yani
Elektronik ortamdaki fatura değil bu yani.
hayır değil. Karşı taraf kağıt fatura kullanan bir mükellefse yine kağıta devam edeceksiniz süreçte.
Ayrı bir fatura kullanacak. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevgili meslek mensubu arkadaşlarım, sorularınızı sonuna bırakırsanız da daha
Ay şey tam yeriydi. Onu da pekiştirmek amaçlı gideyim dedim.
anladım ama yoksa
Kusura bakmayın.
yine de <clears throat> sorularınızı yazılı olarak da en sonrasında hangi konuşmacı arkadaşa sorduğunuzu belirttiğiniz zaman tüm sorularınız yine cevaplandırılacaktır.
Aynı şekilde sisteme dahil olmayan bir mükellefe e-fatura düzenleyip PDF çıktısını almak da bir işimize yaramayacak. Yine eğer sisteme dahil değilse kağıt ortamda fatura düzenlemeye devam edeceğiz bu kişileri sisteme dahil olana kadar. Bunu nasıl bileceğiz diyeceksiniz. Ya bilgisayarınızın alt yazılımıyla, programcısıyla görüşeceksiniz. Çünkü yapılabiliyor. Sisteme kodunu girdiğiniz zaman o cariyeye ilişkin bu kişi elektronik fatura kullanıcısı diye verebiliyor. Ya da eğer bunu yaptırma şansınız yoksa sürekli olarak e-fatura.gov.tr adresinde kayıtlı kullanıcılar listeleri alfanümerik satırlarıyla görüp bulabiliyor olacaksınız. Dedik irsaliyeli fatura düzenlenmeyecek, PDF çıktısı sadece irsaliye için kullanılabilecek dedik. BABS formlarını düzenleme yükümlülüğünü ortadan kaldıracak mı? Hayır, kaldırmayacak. Yine BABS formlarını düzenlemeye devam edeceğiz. Neden kaldırmayacak? Eğer sistemden BABS'nin kalkıyor olabilmesi için bütün kayıtlı kullanıcıların sisteme dahil olması gerekiyor. Elektronik fatura uygulamasında fatura, uygulama yanıtı ve sistem yanıtı olmak üzere 3 tane belge tipiyle karşı karşıya kalacağız bu süreçte ve elektronik faturalarınızın hepsi zarf ortamında iletilecek. Şu anda sistemde olmayan bir mükellefine ya da siz de sistemde değilsiniz diyelim. Karşı tarafa fatura kesiyorsunuz. Nasıl gönderiyorsunuz? Faturayı kesiyorsunuz, zarfın içine koyuyorsunuz. Karşı tarafın mükellef bilgilerini yazıyorsunuz, adresini, telefonunu vesaire. Tekrar postaya veriyorsunuz. Aslında sistem aynen bu. Bu yaptığınız sistemin elektronik ortama geçirilmiş hali. Bir zarf gelecek elinize. Bu zarfa bütün faturalarınızı koyacaksınız. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sistem içinde bir mükellefe bir tane zarf hazırlamanız gerekiyor. Dediniz ki o gün içinde 50 tane fatura kestim. X mükellefine 50 tane fatura bir zarfa. Bir tane mükellefe de bir tane fatura kestim. O bir tane mükellef için de ayrı bir zarf hazırlamanız gerekiyor. Mantığı şöyle kurun lütfen. Siz faturanızı yollarken, bir adrese yollarken 4-5 tane firmaya ait faturaları aynı zarfa koyuyor musunuz? Koymuyorsunuz. Aynen mantık bu. Kestiğiniz fatura bir mükellef için bir zarf uygulaması yapılması gerekiyor. Şöyle bir durum oldu. Mükellefe 50 tane fatura kestiniz. 49 tanesini nitelikli elektronik imzanızla ya da mali mühürünüzle mühürlediniz. Bir tanesini imzalamayı unuttunuz ya da mühürlemeyi unuttunuz. Ne olacak? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın portalına göndereceksiniz. Faturalarınız aynen size geri iade edilecek. Neden? Sistemde bir tane faturanız imzalı olmadığı için. Yani portal size şunu demeyecek. 49 tanesini alayım ben bir tanesini iade edeyim demek yapmayacak. Söz konusu olmayacak. Faturalar aynen sizin hesabınıza geri iade edilecek. Bir tane faturanızı imzalayacaksınız ya da mühürleyeceksiniz. Karşı tarafa tekrar portala yükleyeceksiniz. Burada dikkat